Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Turgay Halit Kara. Evet arkadaşlar, bugün çok merak ettiğim bir konuyu sizlerle birlikte test ederek öğreneceğim ben de. Termal macun nasıl sıkılır? Bugünkü videomuzun konusu. Birçok yerde diyorlar ki damla şeklinde sıkın ya da şöyle yarım şeklinde sıkın ya da çarpı şeklinde sıkın. Biz bu termal macunu işlemcinin üzerine sıktıktan sonra üzerine soğutucu bloğu koyduğumuz için hiçbir şey göremiyoruz. Tabi altta neler oluyor, nasıl dağılıyor, gerçekten bütün yüzeye yayılıyor mu? Bunu şu şekilde bir cam aracılığıyla test ederek öğreneceğiz bugün. Bütün sıkma tekniklerini tek tek deneyerek hangisi daha faydalı, hangisini yapmalıyız? Bugün bunu test edeceğiz ve öğreneceğiz sonucunda da. Çok uzatmadan isterseniz başlayalım. Elimde şöyle eski nesil AMD'nin Phenom 2 6 çekirdekli bir işlemcisi var ve eski bir anakart. Çalışır durumdalar. Herhangi bir sıkıntıları yok. Sadece test etmek için dökmüş bulunuyorum. Elimdeki termal macun da çok kaliteli bir macun değil. Çünkü ziyan edeceğim. Kaliteli bir macun ziyan etmek istemiyorum. O yüzden böyle bir macun kullandım. İlk testimizi damla olarak başlatacağım. Genelde herkes küçük ortaya bir damla sıkın yeter diye söylüyor. Böyle bir damla sıktım. Fazlalıkta ne oluyor onu da göreceğiz. Fazla sıktığımız zaman hadi ilk testimize başlıyoruz. Bu ilk testimizi damla şeklinde sıktığımız zaman gördüğünüz gibi böyle yayılıyormuş. Yani her tarafa, her yüzeye değmedi. Tabii ki bu sonuç %100 ya da birebir aynı olmayabilir. Çünkü oradaki basınç biraz daha farklı olabilir. Aşağı yukarı bunlar benzer sonuçlardır. Fazlalıkların da bastığımız taraftan herhalde şu şekilde biraz daha fazla taştığını gördünüz. Diğer testimize geçelim isterseniz. Evet, şimdi ikinci testimiz olan çapraz şekilde sıkmayı deniyoruz.
İyice bastıralım ki tamamen yayılsın. Gördüğünüz gibi çaprazda bu şekilde. Şu köşelerden biraz boşluk kaldı. Şu taraflardan da taştı. Tabi bu bizim basmayla, yani benim basma etkisiyle ilgili de olabilir. Şimdi de bir diğer teste, yani çapraza geçelim. Evet, az önce çapraz dedim ama çarpı olacak aslında doğrusu. Şimdi şuradan çok fazla abartmadan elimden geldiğince doğru yapmaya çalıştım ama biraz zor oluyor tam böyle. Doğru olmasa da bir çarpı yapmayı başardık. Şimdi tekrar ortasından bastıralım. Evet, biraz fazla sıktığımız için yanlardan da taşma yaptı. Ama hemen hemen bütün yüzeye dağıldı. <clears throat> Gördüğünüz gibi şu anda sadece şurada ve şurada küçük bir boşluk kaldı. Muhtemelen bacakların tam oturmasıyla macun da tam yayılacaktır. Çünkü tam ortasından bastırıyoruz ki her yere eşit dağılmayabilir. Tırnakların AMD'de veya Intel'de tam oturmasıyla daha iyi bir dağılım yapacaktır. Ama gördüğüm sonuç çapraz, yani X şeklinde olan macun sürme bence şu andaki en iyi şekildi. Yani öbürleri bu kadar iyi dağılmamıştı. Yani bundan sonra yaparsam ben de böyle yapacağım muhtemelen. Peki sizin görüşlerinizi de alalım. Siz nasıl yapıyordunuz? Aradaki farklar sizce nasıl? Siz ne önerirsiniz? Bunları yorumlarda biz de paylaşırsanız seviniriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi günler.